Ah Mecnun'um Leyla'mı gördüm, Mecnun'um Leyla'mı gördüm, bir kerece bahtı geçti.
Merhabalar dostlar. Her hafta yaptığımız gibi bu hafta da güzel bir beyitle başlayacağız. Nahifi'nin çok güzel bir beyti var.
Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını geçti.
Der ki, göz gördü, gönül sevdi seni. Ey yüzüm ahım, kurbanın olam, var mı benim bunda günahım?
Ne sordum ne de söyledi.
Sevgili dostlar, bu hafta heybemin kapağını biraz daha yavaş, biraz daha içli açtım. Sanki eski bir kağıdın kokusu, unutulmuş bir dua, e, unutulmuş bir dua, yarım kalmış bir sevdanın fısıltısı yükseldi. Her bölümde bir yolculuğa çıkıyoruz ama bu bölüm, bu bölümün yolu içimize doğru kıvrılıyor. Çünkü bu hafta heybemizde her şey aynı hikayenin başka bir sayfası gibi. Bir kitap, bir film, bir şiir, bir türkü ve bir söz. Hepsi birbirine bağlanıyor. Hepsi aynı kapıyı aralıyor. İnsanın kendine dönüş yolculuğu. Haftanın kitabı. Hasretinden Prangalar Eskittim. Ahmet Arif bu eserinde her satır bir serin rüzgar gibi kalbimize dokunur. Her mısra yürekten kopan bir çığlıktır. Hasret bu kitapta sadece bir kavuşmanın hali değil, aynı zamanda bir direniştir. Bir umut, bir tutunma biçimidir. Okurken insan anlar ki insan ayakta tutan çoğu zaman sevdiği değil, sevdiğine duyduğu hasrettir. Her şiir bir zamanlar susulan kelimeleri fısıldar kulağımıza. Her dizinin arkasında gözlerden okunamayan acılar, dile gelmeyen aşk ve sessiz bir başkaldır vardır. Ahmet Arif bize şunu hatırlatıyor. Kelimeler kırılgan olsa da hasret zincirleri kıracak kadar güçlüdür. Okurken insan kendi kalbinde eski yaraları görür. Ama aynı zamanda bu yaralar sayesinde yaşadığını, hissettiğini ve direnebildiğini fark eder. Kitap gençlerden büyüklere aynı yerden dokunur. Bir zamanlar sevdiklerimizi sözcüklerle anlatamadığımızı, bazen de anlatmamamız gerektiğini hatırlatır. Ahmet Arif, Hasretinden Prangalar Eskittim. Çok güzel şiirleri vardır. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ek olarak ikinci bir tavsiye vereceğim sizlere. Leylim Ley vardır onun bir kitabı da. Onu da okumanızı tavsiye ederim. Haftanın filmi. Karanlıkta Uyuyanlar, Uyananlar. bin dokuz yüz altmış dört.
Tarihli bir film. Bir film düşünün, karanlığın içinde uyanmayı, uyanınca da kendine bakmayı öğreten. Ertem Göreç'in bu başyapıtı toplumsal bir hikaye üzerinden aslında çok kişisel bir yere dokunur. Karanlığın en koyusu insanın kendi içindedir. İzlerken fark edersin ki film sadece bir dönem anlatmıyor, seni anlatıyor. Yorgunluğu, çırpınışı, içindeki ışığı kaybetmemek için verdiğin sessiz mücadeleyi anlatıyor. Haftanın şiiri, çok güzel bir gazelle geldik sizlere. Bu hafta aslında şarkı beyti olarak geçer bu. Bilginiz olsun, Şeyh Galip'ten gelecek. Bu şiir aşkın kefaret isteyen yanını gösterir. Ne eksik ne fazla kelimelere kalbin döndüğünü, kalp, kelimeler kalbin döndüğü kapıları açar. Takılıyoruz, hakkınızı helal edin. Der ki şiirde, farik olmam eylesen yüz bin cefa, sevdim seni. Böyle yazılmış alnıma kırk iki kaza, sevdim seni. Ben bu sözden dönmezem devreyledikçe Nuhu felek. Şahit olsun aşkıma arzu sema, sevdim seni. Bu mısralar okunduğunda yalnız kulak değil, insanın içi de titrer. Çünkü aşkta hüküm yoktur. Teslimiyet vardır. Aşkın hükmü kainata yazılır. İnsan sadece okur. Haftanın türküsü. Aşık Veysel'den geliyor. Mecnun'un Leyla'mı gördüm. Aşık Veysel'in sesi insanın gözünün göremediğini gönlüne gösteren bir sestir. Bu türkü ise tam da heybemizin ruhuna uygun.
Ah Mecnun'um Leyla'mı gördüm, Mecnun'um Leyla'mı gördüm, bir kere de baktı geçti.
Aşk, varmanın bir görmek değil, bir yolculuk olduğunu hatırlatır. Mecnun'un Leyla'sını gördüğü an aslında Leyla değildir.
Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti.
Kendidir gördüğü. Veysel'in sazındaki her tını insanın derinlerde sakladığı bir yüzleşmeyi çağırır.
Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti.
Bu yüzden bu türkü bu hafta heybemize cuk diye oturdu. Haftanın sözü. Boğazım kuruyor, hakkınızı helal edin. Kış geldi Adıyaman'a, onun problemini yaşıyoruz aslında. Birden soğudu. Hazırlıksız yakalandık. Haftanın sözü. Bazı yollar insana varmak içindir. Bazıları ise insana dönmek için. Ve işte bütün bölümün anahtarı bu cümle dostlar. Okuduğun kitap, dinlediğin türkü, izlediğin film, duyduğun şiir. Hepsi aynı yere çıkar. İnsanın kendine dönüşüne. Bu hafta Sahafın Heybesi'nde insanın kendi kalbine doğru yürüdüğü bir yol vardı. Bir kitapla başladık, bir sözle bitirdik. Ama bilirim ki sizler için asıl yolculuk bu yayından sonra kendi içinize olan yolculuğunuzdur.
Haftaya heybemi yine sizin için aralayacağım dostlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın, kalbinize iyi bakın.
Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti.
Görüşmek üzere.
Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Bilmem hangi burç yıldızı, bilmem hangi burç yıldızı, bu dertler yareler bizi. Gamzel ohu bazı bazı yar sinema çaktı geçti.